Çocuklar nasılsınız? Tatile mi giriyorsunuz? Ne güzel, ne güzel. Ne yapıyorsunuz tatilde?
Balıkesir Valisi Yılmaz Arslan, İl Milli Eğitim Müdürü Abdurrahim Köksal'la birlikte ilk ve orta dereceli okullarda yarı yıl tatiline girilmesi nedeniyle bu sabah Balıkesir kent merkezindeki bazı ilköğretim ve ortaöğretim okullarını ziyaret ederek öğrencilerin karne sevincine ortak oldu. Vali Arslan ve Milli Eğitim Müdürü Köksal ilk olarak Naciye Kabakçı Anaokulu'nu ziyaret etti. Burada çocuklarla söyleşen Vali Arslan onlara yarı yıl karnelerini verdi.
Sen takım tutuyor musun Sudenaz? Hangisini?
Fenerbahçe.
Şimdi olsun, olsun, olsun. Hadi. Olur, hayatta bazen insan hata yapar. Al bakalım, çok güzel bir karnen varmış senin de, tamam mı? Sen takım tutuyor musun? Hangisini? Gol.
Ardından Vali Arslan ve İl Milli Eğitim Müdürü Köksal, Karahalılar İlköğretim Okulu, 23 Nisan İlköğretim Okulu ve burada bulunan Engelliler Sınıfı, Adnan Menderes Lisesi, Rahmi Kula Anadolu Lisesi sınıflarına giderek öğrencilerine karnelerini verdiler ve onlarla kısa sohbetler yaptılar.
Cemre. Evet çocuklar, memnun muyuz karnelerimizden? Teşekkür. O zaman biz de memnunuz. Tamam, hadi bakalım. Hepinize iyi tatiller. Evet, nasıl karneler, karne mi alacaksınız?
Evet.
Dersleriniz nasıl? Kim Ahmet Murat? Sen misin Ahmet?
Hayır, ben Merve.
Sen Merve misin? Allah Allah, ben de diyorum bu kız. Al bakalım.
Ahmet'in size söylemek istediği bir şey varmış.
Evet, tabii herkesi dinleyeceğiz tek tek. Merve, sen misin?
Evet.
Ne güzel böyle karne almışsın sen, al bakalım. Evet çocuklar, nasılsınız? Oturun bakalım. Heyecanlı mısınız? Evet. Karneler ha? Vay be. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Taha. Ediyorum. Evet. Rıdvan. Siz bu belgeleri şeyden, internetten zaten görüyorsunuz, öyle mi? Notları görüyorsunuz, belgeleri değil de. Ama notunuza göre de belge alıp almayacağınızı biliyorsunuz zaten.